Selâmün aleyküm hakikatin yolunun kıymetli yol arkadaşları. Hayat akıp giden uzun bir kervan misali, bazen yeşillikler içinde sükunetle ilerler, bazen de çölün yakıcı fırtınalarında yolunu şaşırır. Kalbimiz bu kervanın en hassas yolcusudur. Kimi zaman coşkuyla çağlar, kimi zaman ise ağır bir yalnızlığın gölgesinde susar. İşte o gönlün daraldığı, ruhun içe çekildiği suskun anlar, bize Rabbimize ilticanın, biricik sığınağımızın kapısını ardına kadar aralar. Kur'an-ı Kerim'de bir rahmet pınarı gibi çağlayan Talâk Suresi 3. ayet, bu hali en veciz biçimde özetler. Kim Allah'a tevekkül ederse, O ona yeter. Şüphesiz Allah, emrini yerine getirendir. Allah her şey için bir ölçü takdir etmiştir. Bu ilahi fısıltı, yalnızlığın bir keder değil, tam aksine, ilahi bir lütuf ve kulun Rabbine en saf haliyle yöneliş imkanı olduğunu bildirir. Bugün İmam Ali'nin, Allah ondan razı olsun, Nehcül Belâğa'daki derin hikmetinden ilham alarak yalnızlığın kalbi nasıl arındırdığını, ruhu nasıl tekamüle erdirdiğini ve Allah'a nasıl yaklaştırdığını keşfe çıkıyoruz. Hz. Ali'nin her sözü birinci misali değerlidir. Onun rehberliğinde yalnızlığın sırlarına doğru daha kapsamlı bir yolculuğa çıkalım. Yalnızlık her şeyden önce kalbi ihlas ve samimiyetle arındıran saf bir aynadır. Hz. Ali'nin eğer namaz kılan kimse kendisini çevreleyen ilahi rahmetten haberdar olsaydı asla başını secdeden kaldırmazdı sözü, yalnızlığın ibadeti nasıl derinleştirdiğini, onu gösterişten, riyadan nasıl temizlediğini anlatır. Kalabalıklar içinde yapılan amel, bir görülme kaygısıyla kirlenme riski taşırken, kimsenin görmediği, kimsenin duymadığı bir köşede kılınan nafile namaz veya edilen bir münacat, kalbin sadece Allah'la kurduğu en halis buluşmadır. Bu, kulun yalnız Allah'ın rızasını gözeterek yaptığı amelin ta kendisidir. Nitekim Kur'an, Zümer Suresi 2. ayette açıkça, dini yalnızca O'na, Allah'a has kılarak kulluk et buyurur. Hz. Ömer'in, Allah ondan razı olsun, halifeliğin tüm ihtişamına rağmen gece Medine sokaklarında yalnız dolaşarak halkının halini tefekkür etmesi ve ihtiyaç sahiplerini gizlice gözetmesi, bu ihlasın fiiliyata dökülmüş zirvesidir. O, yalnızlığın muhasebe meydanında hesaba çekilmeden önce kendini hesaba çek, düsturunu uygulayarak kalabalıkların övgüsünden kaçmış ve yalnızca Hakk'ın rızasını aramıştır.
Bu inziva hali kalbi doğru söze, sıdk ve emanete sadakate yönlendirir. Hz. Ali'nin incelikle seçilmiş bir diğer sözü, insanı secdelerden değil doğru sözünden ve emanete ihanet etmemesinden tanırsın. Yalnızlık nefsin tüm maskelerini düşürür. Orada bir rekabet, bir gösteri yoktur. Yalnızca Allah'a karşı dürüst olma sorumluluğu vardır. Sözün doğruluğu, kalbin doğruluğunun kaçınılmaz bir yansımasıdır. Sıddık lakabını taşıyan Hazreti Ebubekir'in, Allah ondan razı olsun, yaşadığı en kritik yalnızlık anı Sevr mağarasıdır. Mağaranın dışında düşmanlar varken Allah'ın elçisine, Allah'ın selamı ve bereketi üzerine olsun, sarf ettiği sarsılmaz iman dolu söz, "Üzülme, Allah bizimle beraberdir." Tevbe Suresi 40. Sadakatin ve emanete bağlılığın en büyük delilidir. O yalnızlık ve tehdit anında kalbinin özü, imanı ve emanete sadakati tüm ihtişamıyla parlamıştır. Yalnızlık, bir kulun Allah'a karşı ne kadar samimi olduğunu, onun emanetlerine ne kadar sahip çıktığını ölçtüğü bir terazi vazifesi görür. Yalnızlık aynı zamanda kulun sabır ve tevekkülünün sınandığı ve güçlendiği manevi bir ocaktır. Hz. Ali'nin sabır iki çeşittir. Hoşlanmadığına sabır ve hoşlandığına sabır sözü, yalnızlıkta karşılaşılan imtihanların çifte boyutunu vurgular. İnsan, çevresindeki tüm dünyevi destekten mahrum kaldığında, tüm gücünü ve dayanağını içindeki imana yöneltmek zorunda kalır. İffet timsali Hz. Meryem'in, iftiralarla sınanıp hurma ağacının altında yapayalnız kaldığı an, mecburiyetten değil, ilahi takdire tevekkül ederek sabrın ne olduğunu göstermiştir. O zor anında Meryem Suresi 24. ayetle teselli edilmiş, sakın üzülme buyruğuna muhatap olmuştur. Bu tevekkülün en güçlü örneği Hz. İbrahim'in eşi Hz. Hacer'in çöldeki yalnızlığıdır. Bebeğiyle birlikte sudan, yiyecekten ve insandan yoksunluk anında Hacer çaresizliğe düşmek yerine Allah'ın emrine sığındı. Safa ile Merve arasında 7 kez koştu. Zemzem pınarı onun bu tevekkülünden doğan, kıyamete kadar sürecek ilahi bir lütuftu. Sabır, yalnızlığın zırhını giydirir, kalbi dünya sancılarından korur, doğrudan Allah'ın gücüne ve vaadine bağlar. Kalbin arşa yükselişi, duanın en saf, en yakıcı ve en makbul halidir. Bu anda yalnızlıkta gerçekleşir. Hz. Ali'nin söz ilaç gibidir, azı yaşatır, çoğu öldürür sözü. Yalnızlıkta sarf edilen her kelimenin, bilhassa duanın ne kadar kıymetli olduğunu vurgular.
Yalnızlıkta söz azalır, kalpten yükselen dua çoğalır. Hz. Yunus'un Allah'ın selamı üzerine olsun, balığın karnındaki sonsuz karanlıktaki yalnızlığı, duanın gücünü gösteren en çarpıcı örnektir. O dehşet verici inzivada, dünya ile tüm bağı kopmuşken, yalnızca pişmanlık, acziyet ve kulluk kalmıştı. Enbiya suresi 87. ayetteki duası, "Senden başka ilah yoktur. Sen münezzehsin. Gerçekten ben nefsine zulmedenlerden oldum." Balığın karnını aydınlatan, denizi yaran bir yakarışa dönüştü. Yalnızlık Hz. Yunus'u Allah'a yaklaştırdı, kalbinin en derin yarasını samimi bir duayla sardı ve hayatına vesile oldu. Yalnızlıkta edilen dua, kulun aczini, Allah'ın ise sonsuz kudretini itiraf etmesi ve doğrudan arşa yükselmesidir. Tüm bu manevi arınma süreçleri, kalbi kin ve nefretten temizleyerek merhametle doldurur. Hz. Ali'nin akrabanın düşmanlığı ve dostların eziyeti, yılan zehrinden daha acıdır sözü, insanın en yakınlarından göreceği acının boyutunu ifade eder. Bu tür acı tecrübeler, kalbi ya sertleştirir ya da Allah'ın lütfuyla şefkatle yoğurur. Allah'ın elçisinin, Allah'ın selamı ve bereketi üzerine olsun, Taif'teki tebliğ sırasında taşlandığı, horlandığı ve yalnız bırakıldığı an, merhametin zirvesidir. O an, intikam duygusu yerine kalbinden ümmete yönelik dua yükseldi. Belki içlerinden Allah'a dönecek bir nesil çıkar dedi. Yalnızlık onun nefsini intikam arzusundan arındırdı ve kalbinin merhametini derinleştirdi. Hz. Ali'nin, nefretten kaçınırsan kalbin ve aklın huzura kavuşur sözü uyarınca, yalnızlık kalbi kin ve öfkeden temizleyerek Allah'ın rahmaniyet sıfatının tecellisini açtığını gösterir. Sonuç olarak yalnızlık hikmet ve tefekkürün yeşerdiği bahçedir. Hz. Ali'nin akıllının tahmini cahilin kesin bilgisinden üstündür sözü, yalnızlıkta elde edilen basiret ve derin düşüncenin kuru bilgiden ne kadar kıymetli olduğunu vurgular. Yalnızlık, zihni dünyanın gürültüsünden, gereksiz meşguliyetten arındırır. Hz. Zekeriya'nın Allah'ın selamı üzerine olsun, yaşlılıkta, sessizlikte Rabbine yalvarışı ve Rabbim bana katından temiz bir nesil ver. Ali İmran Suresi 38'un duası, tefekkürün meyvesidir. O dua Hz. Yahya, Allah'ın selamı üzerine olsun ile müjdelenmiştir. Yalnızlık, kulun şükür halini perçinler. Hz. Eyyub'un, Allah'ın selamı üzerine olsun, hastalıkla ve kayıplarla sınandığı, yapayalnız kaldığı halde Rabbim bana hayır ver diyerek şükretmesi, Sad Suresi 44 ile ödüllendirilmiştir. Ve nihayet yalnızlık, kalbi tevazuyla doldurur ve teslimiyetle Allah'a yöneltir. Hz. Ali'nin hırs seni kul etmesin, hak seni hür yarattı sözü uyarınca, Yalnızlık, kalbi hırstan ve kibirden arındırarak Hazreti Asiye misali bir teslimiyetle cenneti arzulamaya yöneltir. Yalnızlık bir kaçış değil, Allah'a vuslat için bir inziva durağıdır. Ya Rabbi, yalnızlığımızı rahmete, sabrımızı hidayete, dualarımızı kabulüne vesile kıl, kalplerimizi nurunla doldur, bizi sana yönelen, tevekkül eden ve yalnızlıkta dahi seninle beraber olan kullarından eyle. Amin. Rabbim kalplerimizi sükunla doldursun. Allah'a emanet olun.